Konum zaman grafiği verilen bir araç için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. sıfır dört saniye aralığında aynı yönde hareket etmiştir. sıfır dört saniye aralığında bakın konumu yirmi metreden eksi yirmi metreye gelmiş. Artıdan eksi yöne doğru hareket etmiştir. Doğru. B. Aracın yer değiştirmesi yirmi metre büyüklüğündedir. İlk konumu yirmi metre iken son konumu bakın sıfırdır. Dolayısıyla yer değiştirmesi yirmi metre olur. Doğru. C. Araç dört altı saniye aralığında sabit hızla hareket etmiştir. Araç bakın dört altı saniye aralığında yani iki saniye boyunca eksi yirmide durmuştur. Dolayısıyla hızı sıfırdır. C yanlış. Diğerlerine de bakalım. Aracın ortalama hızı iki metre bölü saniye büyüklüğündedir. Ortalama hız yer değiştirme bölü zaman ile bulunurdu. Aracın yer değiştirmesi yirmi metre. Geçen süre on olduğu için ortalama hızı iki metre bölü saniye büyüklüğünde doğru. E. Aracın sıfır iki saniye aralığındaki hızının büyüklüğü altı on saniye aralığındakinin iki katıdır. Eğime bakalım. Bakın eğim bize V eşittir X bölü T e, hızı verecektir. Eğim bakın buradan kırk bölü dört on yapar. Buradaki hızının büyüklüğü on metre bölü saniye. Buradaki eğime bakalım. yirmi bölü on eksi altı dörtten beş yapar. Dolayısıyla sıfır dört, sıfır iki saniye aralığındaki bakın burada on, yirmi bölü ikiden on. Buradaki eğim de yine yirmi bölü ikiden on. Veya tümden de yapabiliriz eğimi. Eğimler eşit olduğu için. Dolayısıyla sıfır iki saniye aralığındaki hızının büyüklüğü altı on saniye aralığındakinin iki katı olur ifadesi de doğru olur. Bu durumda yanlış olan C seçeneği.